Verilen işlemdeki tanımları uygularsak dikdörtgen içindeki AB'ye A kare eksi B kare olarak tanımlamış. Daire içindeki AB'yi de B kare artı AB olarak tanımlamış. Eşittir 10 olarak soruyor soruda. Burada görüldüğü gibi B kareler birbirini götürüyor. A kare artı AB ifadesinin 10 olduğu kalıyor. Çarpanlara ayırırsak AB ikilisini görmek daha kolay olur. A parantezini aldığımızda A artı B eşittir 10 olarak bulabiliriz. 10 sayısının çarpanları da 10 çarpı 1, 5 çarpı 2, 2 çarpı 5, 1 çarpı 10 olarak yazılabilir. Burada A sayısının 10 olamayacağına göre burası tamamen gidiyor. A5, A artı B'nin de 2 olması mümkün değil. Bu da gitti. A sayısı 2, A artı B'nin 5 olması için A eşittir 2, B eşittir 3. Yani 23 sayısı yazılabiliyor. A'nın 1, A artı B'nin 10 olması için de A1, B'nin 9 olması lazım. Buradan da 19 olarak yazılabilir. Alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyordu bize. 23 artı 19'dan 42 olarak bulunabilir.